Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda yine Arda Kalaycı var. mister Kalaycı.
<laughs> Merhaba.
Yine yine buluştuk bugün. Çok güzel bir video konseptlerimiz var. Nelerimiz var kankam, çok güzel.
Yoğurdumuz var.
Mis gibi.
Mis. Organik bu arada.
Tam yağlı, tam sütlü. Mis gibi, organik.
Mis gibi. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok güzel bir içerikle inanabileceği, midenizi hiç bulandırmayacak. Yani, yani gerçekten iştahınızı açacak bir içerikle karşınızdayız. Yanımda Emberkem, can dostum, kardeşim var, Kebirem var.
Kebir, Emir Kebir. <laughs> Arkadaşlar bugün çok yaratıcı yaratıcı bir içerikle karşınızdayız.
Evet. İnanılmaz bir içerik.
Mükemmel bir içerik.
Açıklayalım videoyu.
YouTube'da gördüğüm şey vardı. Yoğurdun içinden işte para bulma vardı.
Aynen.
Ama bizimki hiç öyle değil.
Bizimki hiç öyle değil.
Alakası bile yok.
Bizimki bu yoğurdu el, kol.
Arkadaşlar tam organik ineğin
Bu arada yan çiftlikten aldık yoğurdu. Onu da söyleyeyim ben.
yan çiftlikten aldığımız güzel yoğurtlarımızla
Aynen.
bugün yoğurdu el, el yasak.
Başlıyoruz. Şunu yapacağız. Bak el yok, ayak. Belki kullanır.
Ayak, kol, vücut, <laughs> ayak yasak, her şey yasak.
Güvenem, güvenemem şu an. Kol. Arkaya şöyle.
Sadece ağzımızla <laughs>
Sadece ağız. Burnundan da çekebilirsin. O da olur. E, gönderebiliyorsan yutağına, gırtlağına. O da olur gönderebiliyorsan.
Kankacığımın özel yetenekleri var böyle.
Var benim birkaç tane.
Bu yüzden e, eksi bir avantajla başlıyorum.
Aynen.
Arkadaşlar sadece ağzımızla bu yoğurdu ilk bitiren bizden bir Ferrari arkadaşlar <laughs> yoğurdu ilk bitiren kazanacak yarışması yapacağız.
O zaman. Dur, heyecanlandım. Vallahi evet.
Çok yaratıcı bir içerik. Bu videoyu kesinlikle YouTube Türkiye'de hayatta göremezsiniz.
Ya inanılmaz gerçekten. Evet, o zaman biz bir başlasak mı?
Elimizi yüzümüze bulaştırıp bulaş... <laughs> Arkadaşlar videoda göreceksiniz. Mükemmel bir video olacağını düşünüyorum.
Evet, tamam.
Arda hadi başlayalım.
Başlayalım.
<laughs>
Her öncelikle şu mesajı da vermek istiyorum. Kamu pusotu. Köşeye her, her videomuzda olacak bu.
Kamu, kamu pusotu şuralara.
E, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Başlıyorum. Bir de sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Ben bunu yiyemem ama.
Tamam.
üç, iki, bir.
Başlıyorum. Kanka ben burnumdan çekiyorum. Benim köpek vardı. Ben onun mamayı da yiyordum kanka.
Kankacığım.
Seviyorum size.
Kanka sen alışıksın.
Yalnız Ramiz dayının yoğurdunu altı numarasını yazacağım, vallahi alın.
Kanka bir kusmadın kaldı. Kanka bir...
Güzel ya. İnekler iş yapıyor yani. Kanka ben bu arada <laughs> benim taktiği çalıyor. Yüzümüz pis değil değil mi inşallah? Tamam, teşekkürler.
Arda.
Ya benim ben sessiz yiyorum biraz. Sıkıntı olabilir yani.
Arkadaşlar bu video içerisinde kimseyi rahatsız etmemişiz bu seslerle kesinlikle.
Aynen, umarım. Video içeriğine yazacağız zaten. Kesinlikle rahatsız olmayacağınız bir içerik. Bu arada burnumu çok seviyorum.
Şekeri mi bulacaksınız şimdi? Ne yapacaksınız?
Yoğurdu bitireceğiz.
Yoğurdu mu bitirecek?
Yoğurdu ilk bitir ama.
Yalnız bu Ramiz dayı da maya getirmedi kanka. Ne yapacağım?
Kankacığım bir ekmek banmadık.
Kanka bu ne, yarım kilo duruyor burada bende.
Ama sen hile yapıyorsun.
Oğlum çok zor bir şeymiş lan bu. Ben hiç öyle tahmin etmiyordum.
Kediye döndüm.
Arkadaşlar bu arada
Oğlum yüzüm eksi iki derece oldu.
Arkadaşlar bu arada ben her öğün yoğurt yersem böyle yer, yiyeceğim artık. Çok beğendim bu. Burundan çekme, kulak kulak deneyeyim mi? Yok kulak denemeyeyim, abartı olur. İştahınız hiç bozulmasın.
Arkadaşlar bu videoyu izlemeden kesinlikle yemek yemeyin.
Aynen. Emir belki çok tatlı görünüyorsun kankacığım.
Kankacığım.
Çok seviyorum seni.
Kankacığım seni bu tipinde bile kabul edebilirim. Seni bu tipinde bile kabul edebilirim yani.
Allah'ım inşallah bu yorumu izleyenler. Ha bu arada şunu da koyacağız. Sakın evde denemeyin.
Kanka ellerini indiriyorsun.
Sakın. Aa doğru.
Sakın evde, sakın evde denemeyin. Biz bunu radyasyonlu.
Ee, eğer deneyeceksiniz Ramiz dayıyı koyacağız. Siz rahat olun.
Arkadaşlar bunu neye çiftlikte deneyeceksiniz?
Ay. Kazanacağım hadi. Dominik oyunu.
Ben yemiyorum.
Acun abiye selamlar. Onu da buradan selam. Her video bir selamımız var. Bitiyor bitiyor. Şöyle göstereyim yoğurtlarımızı hemen iki dakika. Görüyorsunuz farkı.
Arkadaşlar gerçekten yüzüm eksi iki derece olduğunu hissediyorum şu an soğuktan. Yoğurdu buzdolabından değil morgdan getirmişler. Ama, ama kanka sen yoğurt ilişki yaşıyorsun.
Yoğurtla ben bir ben ilişkiye girdim ya. Biraz öpüyorum. Dikkat edin siz de. Gerçekten güzel.
Kanka, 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 kanka şimdi o yoğurt olmak vardı.
Seviyor ablam, gülüşünü yiyeyim. Gülüşünden yoğurt akmıyordur değil mi?
Ben mi yiyorum, burnum mu yiyor?
Ay, tadı güzel. <laughs> Burnumu.
Ne derem yiyor belli değil. Çenemde çok fazla var herhalde. Dede, seni seviyorum.
Yeni taktik buldum kanka. Yeni taktik buldum. Şöyle kaldıracağım. Hop lan hop. Yoğurt da akışkan bir yapıya sahip değil. Ne yap Allah yapmış yani.
Kanka o yalıyor ama.
<laughs> İmplant yapılacak dişlerine. Sakin olun. Bitiyor lan.
Doktor C C S N bırak.
Hadi.
Eller arkaya Emir Berke.
Embergeciğim oluyor mu? Kurallar var kankacığım. Bak burun, burun solunum yollarından de bak bu.
Ya yoğurt seviyorum seni ya.
Kankacığım. <laughs> Yanlış yapıyorsun kanka, götünden sokacaksın.
Göğüs kafesimde iki yüz elli şey millete birikti kanka. Yoğurt vallahi.
Ben buraya gelmeden önce yemek yemeden geldim. Sırf bu yoğurtları böyle.
Ya ben böyle bir yoğurt kankacığım. Ne? <laughs> Yetişmiş.
Ya bu nasıl bir <laughs> video ya?
Şirin babamız da burada. Eğer uslu bir çocuk olursanız şirinleri görebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya bu videoya imkansız elli bin bak imkansız diyorum elli bin like gelirse bunun damacanası <laughs> birlikte yiyeceğiz.
Tabii bu, bunu yapmayın. Kaç gelsin? Ve istediğiniz, içinde istediğiniz sıvı bulunacak gerçekten.
Hepsini böyle ama Arda'nın özel <laughs> yapışıyla yiyeceğiz.
Burun, kulak önemli.
Arkadaşlar çenemde sakal var gibi hissediyorum.
Aynen.
Tıraş olacağım birazdan.
Ya jilet makuş da isteseydik. <laughs>
Ya eskiden ayranla bıyık var derdik. Bu sefer sakal, bıyık hepsini komple.
Oh, bitiyor. Arkadaşlar kazanan belli. Ne yapayım, benim avantajım fazla. Hem gözümden çekiyorum, burnumdan, ağzımdan, kulak olmuyor maalesef.
Kanka yıllık yoğurt ihtiyacımızı galiba. <laughs>
<laughs>
Bu nasıl bir video ya?
Yediğimi de kusuyorum.
Arkadaşlar bu, ay bitmemiş.
Bitti. Onu yiyemem.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bu videoda çok güzel bir emek var. Kesinlikle bu videoyu beğenin.
Gerçekten belli ya.
Beğenmezseniz gözünü evinizin eline getir böyle çekeriz bu yoğurtları var ya.
Bak camınızın önünde şu. Şu sesle. Aynen o.
<laughs> Arkadaşlar ben bu yoğurdu bir ben bu yoğurdu inceden sevmeye başladım.
Bu bakışı da atar bak. O zaman bir bakışımız var mı yoğurta?
Bence ikimizin de aynı anda bitti kanka.
Kanka hayır hayır. Çorabım değmedi yoğurda o kadar.
<laughs> Sen yanlış yapıyorsun.
Lan yetişmedi.
Bence tabaklarda da <clears throat>
Arkadaşlar şunu da bir yiyeyim ya.
tabaklarda da bence tam olarak
Anne sen bir dur. <laughs>
Ünlüler, gönüllüler.
Bittiler. Bitti bitti. İkimizin de bitti.
evet evet.
O zaman el kol sabit.
Beraber beraber kazandık.
Ya ben böyle bir içerik <laughs> görmedim gerçekten. Bu ne ya?
Evet beraber aynen.
Çok güzel.
Arkadaşlar daha çok böyle yüzümüzü görmek istiyorsanız.
Şu sıfat fas, başka sıvı o kadar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Gerçekten ben yani biz çok eğlendik. Bu yani siz de gülüyorsunuz şu an. Muhtemelen gülüyorsunuz.
Peki bu sıfatlarla bir babalarımızın yanına gitmek yok mu? <laughs> Yok, yokmuş.
Yok. Yokmuş. Sevgi ablama boş.
Ama bir, bir rap, bir şarkı, bir şey vardır yani.
O zaman
O zaman biraz şarkı söyleyelim.
gelir o zaman bir. E baba.
Kanka peki böyle Bayrampaşalı oynamamızı ister misiniz? <laughs> Kalk, kalk, kalk.
Her video klasik ben söyleyeyim. Kankamı kıramam yani.
Bu tiple ama.
Bu tiple. Çok temiz bir sıfat.
Bize derler hüsnü.
Temiz sıfatımız, sıfatımız temiz.
Hayır. Bize derler hüsnü dayılar. Na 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 na.
Nana.
Biz bir...
Nasıldı kankam? Dört adım iki.
Kankacığım bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Bir, iki, üç, dört. İkizler düğün salonu eğitmen yanlış.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir tişörtüm yemediği kaldı.
Bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bir, iki. Çok dağıldık.
Kankacığım yüzümüz çok güzel.
<laughs> Çok dağıldık. Sıfatımız dağılıyor.
Ama bu da en azından biraz düzgün yemiş. Benim her tarafım.
Yok kanka düzgün değil. İç, içine kaçtığı için.
Bakayım tipim nasıl benim. Oğlum bu ne lan böyle?
Ya kanka ben şöyle bir hastalık keşfettim.
<laughs>
Yoğurt sinoziti.
Arkadaşlar biz koronavirüsünü yoğurttan yaptık.
Bu kadar. O zaman birkaç like istiyoruz. Yani elli, elli dedik, elli dedik.
Yani kaç istiyor? Ama elli bin, elli bin dedik. elli bin, elli bin olursa damacananı komple deleceğiz damacanayı.
Olsun ya.
İçine, içine, ay, <laughs> içine komple yoğurt doldurup şekerler mekerler ne istiyorsanız öyle yapacağız.
Vallahi balıklama dalarız belki arada. Şöyle. Ama bu böyle kapalı bir anda olmayacak inşallah.
Yok kanka onu,
Aynen. Onu büyük bir anda yapacağız. O da sürpriz olur elli gelirse.
ona elli ama çok zor bak ben diyorum elli gelmez.
Aynen. İnşallah.
Gerisi damacanın içine dalıyoruz, dalıyoruz.
Bir dakika. E, e babamız var o zaman.
Neler için düştük yollara bize baba.
Lara bize baba. Allah sana. O zaman kanallarımıza abone olun, beğenin ve yorum yapın. Bildirimleri açarsanız çok güzel olur.
Evet arkadaşlar, yüzümüzü silmemizi istiyorsanız falan diyorum.
Şuralarda bir yerde. Aynen. Yok biz böyle yatacağız bugün. O kuruyacak. O kadar. Kil yani. Kil muhasebesi görecek. Öyle. O zaman görüşürüz.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Çok güzel yememiş mi?
Bir iltifat geliyor.
Bakın arkadaşlar, Rönesans tablosu.
Bir Titanic.
Kankacığım dur.
Görüşürüz.
Bye bye.